Evet herkese merhaba bakın.
Beni yiyin lan.
Evet herkese merhaba bakın. Bugün Garry's Mod'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoların devamı için likelamayı unutmayın. İyi seyirler.
Biri bana oyun açıklayabilir mi mantığını?
Abi bak şimdi oyundaki mantık şu.
Çay yap.
Bir hunter kısım var, bir prop kısım var abi. Prop olduğun zaman böyle bir tane kolları açık, çarmıha gerilmeye hazır İsa gibi duruyorsun abi.
Dr. Kleiner. Dr. Kleiner.
Nasıl öyle?
Oradan gidip bir tane eşyaya E'ye bastığın zaman herhangi bir eşyayı o eşya alıyorsun, tamam mı? Eşyayla da böyle saklanıp koşuşturup hunterlardan kaçmaya çalışıyorsun.
Ben de mi girmedi?
I love your anan dedim, anan dedi ya.
Abi.
Oha.
Ben kill aldım lan. Yanlışlıkla.
Vay be.
Yanlışlıkla kilo aldım.
Ay yanlışlıkla kilo aldım.
Abi oyun dondu.
Abi cisimleri vurması zor yalnız Alp. Tebrik ediyorum seni. Aa bak şu adamı vur. Vur. AFK'ye girmiş. Aa bir tane daha var. Vur abi.
Benim oyun çöktü.
Abi niye kase atıyorsun?
<laughs> Ben fareye sıktım, ona da geldi. Yapabileceğim bir şey yok.
Alp bu arada nesneleri E ile alabiliyorsan abi onlar öcü değildir.
Oo.
Ya.
Benim oyun çöktü oğlum.
Bende niye girmiyor ya?
Abi.
Çok güzel bir soru sordun Ruşen.
Bende map bir şey source yok bende. Anlamıyor ki.
Beyler mikrofonunuzu
Aynen ya, kısın şu.
sesini kısın.
Abi
Çok başım ağrıdı yemin ediyorum.
Ben zaten yeni açtım.
o benden değil abi. Ben mikrofonu götüme soktum şu an.
Oha. Şu an bir rahatlama geldi lan.
Abi Ruşen ya.
Vallahi şu an bir rahatlama geldi.
Abi cidden neymiş bu ses ya? Aynen bir imana geldi, bir rahatladık ya.
Ruşen benim eski mikrofonumu sana yolluyorum <laughs> abi kargoyla. Haberin olsun.
Aaaa! Bombacı.
Abi bir kişi için atmayın şu bombayı ya. Not musun Orkun ya?
Sezer senin sesin çok güzel geliyor ya.
Ay, teşekkür ederim.
Abi cidden fazla güzel geliyor.
Çünkü benim mübarek mikrofonu kullanıyor.
Evet Alp buna ağzına soktu.
Aa, biri taunt atıyor.
<laughs> Boğazına kadar.
Call me attı. Call.
Sadece ağzıma değil yalnız.
Abi ben nesneyken çok heyecan yapıyorum. Saniyesinde ölüyorum ya. Neyse ben saklanıyorum. Kim bu? Abi kafam. Cihan kafam sıkıştı. <laughs> Abi bu nesne miymiş?
Abi Teemo çok sorunlu ya.
Heh, çıktım. Alp bu sen misin? Yok bu değilmiş. Cihan bak şimdi ben saklanacağım. Sen de bir bulmaya çalışacaksın. Tamam kapa gözünü abi. Cihan git şuraya. Hunter'lar da saklanabilir. Cihan git şuraya. Ya kapıda say Cihan. Cihan kapıda say. He.
Dur bir sayıyorum be.
Arkana bakma. 20'ye kadar say hadi.
1, 2, 1.
Ya ne yapıyorsun? Gidip saysana 20'ye kadar.
<laughs>
Ebe yerine, ebe yerine.
Aa.
Git say. Say. 20 duyacağım, sesli say.
Yapmayın kardeşim, bari Ramazan'da yapmayın.
Saydın mı? Hadi. Bekliyorum.
Oha, bu arada şey girdi oyuna.
Aaaa! Ebe yerine koş. Aaaa! Sobe. <laughs> Aman be. Aman be. <laughs> Abi Hunter'lar da
Abi.
Çok eğleniyorlar şu an ya.
oynayabilir saklambaç, tamam
Bak bak Orkun bana bak.
Abi.
Orkun.
He.
Sümük.
Nasıl?
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Ne yaptın lan manyak? Abi.
<laughs>
Ben saksı değilim. Ben saksı değilim.
Abi biri bağırıyor. Vur şunu git.
Abi.
Abi Orkun tecavüz ediyor saksıya. Orkun ne yapıyorsun Orkun?
Ben saksı değilim. Ha biz prop arıyoruz değil mi? Bu kim? Spaceman. Alp nerede?
Orkun oyun mantığını hatırladı.
Orkun arkandan geçin.
Benim oyun kapandı, tekrar girdim ben.
Bir dakika, Sezer yaşıyor mu? Karşı takımda mı Sezer? Ne oluyor?
Yok abi yok yok. Arkandaydı adam. Kaçtı gitti bir yerlere. <laughs> Çay.
Abi spoiler, adamların yerini söyle bana.
Davay das vidania.
Abi gözükmüyorsunuz ki şeyler.
Davay das vidania.
Adam ne biliyor musun? Adam çaydan.